Madem sordun hakim bey, dilim döndükçe anlatayım. Ben 9'umda vazgeçtim çocuk olmaktan. Ellerim hala küçücüktü reşit olduğumda. Bilye oynamaya fırsat bulamadım çalışmaktan. Benim okuduğum okul hayat, dersimin adıysa ekmek kazanma sanatıydı. Biz dalavereden çakmayız hakim bey, dümdüz adamlarızdır. Hani az önce dedin ya, dosyan çok kabarık be evlat, doğrudur. Bir o kadar da zapta geçmeyen icraatım vuku bulmuştur. 15'imde tanıştım ıslah eviyle. 17'imde Sübyan Koğuşu'nun en kıdemlisiydim. Boya sandığımı tekmeleyen bir zat-ı muhteremi darp ederek başladım nezarethaneleri ziyaret etmeye. Önceleri misafirdim kodeslerde. Sonraları kadrolu oldum adliyelerde. Ekmek teknemin nöbetçisi olmakla başladı sabıkam. Sonraları da eksik olmadı tutanaklarım. Suçsuzum desem biliyorum inanmayacaksın hakim bey. Yahu sokakta kalıyorum. Çatı bize lüks o zamanlar. 3-5 kuruş sandıktan rızıklanıyorum. Ona da taş koymaya çalıştılar. Ne yapacaktım yani? Susup aç mı kalacaktım? Hırsız olmaktansa zanlı olmak daha evladır. Anlayacağın sicilimizin bekareti açlıktan bozuldu. Sahibimiz yok, tek tabancayız. Bunu fırsat bilip üzerimize gelen de çok oldu. Bir infaz memuru vurdum Sübyan koğuşunda. Sebebini sorma bana, asabım bozulur anlatırken. Allah'tan ölmedi adam. 3 yıl ek cezayla bulduk tahliyeyi. Ek cezayla bulduk tahliyeyi. Ek cezayla bulduk tahliyeyi. Çıktığımda 18'dim. Babam öbür dünyaya terfi etmiş, yetişemedim cenazesine. İyice topal kaldım. Yani yarım kaldım hakim bey. Küçük Emrah filmleri gibiydi hayatım. Kırmızı pabuçları giymeseydi Gülcan, her şey bambaşka olacaktı misali. Biz de serpildik. Sakallarımız çıkmaya, kaşlarımız çatılmaya başladı. Zaten cehennemin dibinde zebanilerle cirit atıyorduk. Hayatımız daha ne kadar kötü olabilirdi ki? Herhangi biri maazallah kükrese alacağız aşağı. Sinir katsayımız olmuş milyar. Kendi halimizde takılırken ona rastladım. Deniz gözlü, derya gibi bakan, iç ısıtan. Hep zırvalardı. Aşk, aşk, aşk diye. Ben de tanıştım 19'umda. Adı Bahar'dı.
O döneme denk gelir Orhan Gencebay felsefesine tabir olduğumuz zamanların ilintileri. Bana kaderimin bir oyunu mu bu? Aldı onu benden, verdi zulümü. Hakim Bey, uzatmayayım. O da tavdı bana. İbrahim Tatlıses'in Hülya Avşar'a Sarayburnu'nda isyan ettiği dönemlerdi. Eminönü'nde balık ekmek yediğimiz teferruatlar. Kısacası aşkın aşk olduğu zamanlardı. Aşıktık yarım umutlarla. Muratlarımız yamalı ama çok yakışıklıydı. Yırtık da olsa kaderimiz, seviyorduk işte. Kendi halindeydi garibim. Ağzı var, dili yoktu bağrımın. Tekstilde çalışıp para biriktirirdi evliliğimiz için. Ben de ne iş bulsam yapardım. Yeşilçam kıvamında pembe panjurlu ya da çiçekli perdeli bir evdi hayalimiz. İşte ben bugün bu yüzden karşınızdayım. Bir gün dişimizden tırnağımızdan arttırıp biriktirdiğimiz 3-5 kuruşla ev bakmaya çıktık. Zeyrek yokuşundan çıkarken birkaç zibidi yanımda yürüyen ve kafasını kaldırmayan Bahar'ıma "Ulan yavrum, bu ne güzellik, gel bize katıl" gibi cümleler sarf etti. O an benim bütün dünyam sinema filmindeki gibi ağır çekime bağladı. Kendimi kaybetmiştim. Hatırladığım tek şey polisin telsiz anonsları, ambulanslar ve toplanmış olan mahallenin ahalisiydi. Kendimi yine karakolda buldum. Bileklerimde kelepçeler, iki ölü, bir ağır yaralı var diyerek ifademi imzalattılar. Bir de şimdi şu anda duyduğum daktilo sesi. Sanırım yaz kızım dediniz. Yaz ablacığım yaz. Bu dünyada bu kadar kahpe varken biz koğuş kuşu olmaktan kurtulamayız. Ecevit de öldü. Belki bu aşkı bir Rahşan affı kurtarırdı. Ama artık o da olmadığına göre baharımız kışa dönmüş demektir. Şimdi soruyorum sana hakim bey. Ben miyim katil yoksa katli vacip olanlar mı? Son sözüm olmaz benim. Adalet mülkün temelidir ya. Ben kiracıyım hep. Bilmem adalet bize ne biçer. Bizim mülkümüz yok be hakim bey. Bizim mülkümüz para etmeyen gönlümüz. O da bizi beraat ettirmeye yetmez herhalde. Kalemini kırmadan önce son kez karalı hakim bey. Son kez yaz. De ki neyine sevmek garibanın, neyine bahar. Zengin yaşar kışla yazı, mevsim olsa ilkbahar. Üşüyecek sübyan, üşüyecek gariban, üşüyecek umut.